Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta biliyorsunuz yıl yani işte Cadılar Bayramı geldi. O yüzden biz de Cadılar Bayramı videosu çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen bunları toplayıp bir arabamız olsun istiyorum. Hemen bunları topluyorum arkadaşlar. Şimdi değişik yerlere saklamışlar bunlar arkadaşlar. Ne bileyim başka bir yere bunlara. Oralara saklamışlar. Şimdi bakıyoruz. Buraya. Burada bir tane var arkadaşlar. Aa, bir tane de şurada gördüm arkadaşlar hemen ama 20 tane bulacağız arkadaşlar. Çok tane var. Şurada bir tane var arkadaşlar. Orada da bir tane var. Onu da alacağım şimdi. Gidip şimdi onu da alıyorum arkadaşlar. Kim bilir başka nelere sakladılar. Yeni yılbaşı evi de geldi zaten yeni. Ben şöyle dur kaykay alayım. Buradan böyle kaykay. Bir tane kaykay aldım. Kaykay bayağı artık şu an. O yüzden kaykay almak istedim. Gelin bakayım şurada falan yok. Şuradan hemen o zaman toplamaya devam edelim. Şunu ay, bir türlü alamadım bu arada. Şunun içinde var mıdır ya? Bakıyorum ama galiba yok. Yok ya. Burada yok. Hemen çıkalım. Şimdi aramaya devam ediyoruz. Şurada bir tane var. Bir de orada bir tane var. Okulun içine bir tane de bakmıştık. Onun içinde yok diye düşünüyorum ben. Ama yine de bir bakalım. Şurada sınıfların içinde. Sınıfların içinde yok. Şimdi burada da yok. Burada hiç yok. Bu arada burası eskiden yoktu. Yani yeni açılmış galiba. Ben çünkü hiç bilmiyorum. Ne oldu lan? Arkadaşlar boş verin ya. Şimdi gelin devam ediyoruz şu an. Yok arkadaşlar yok. Okulda yok vallahi, ben aradım çarptım yok. Gel şimdi şurada bir tane olabilir. Aa bak şurada bir tane var. Bak 12 tane oldu şu ana kadar.
Tamam. Başka nerede olabilir? Burada olabilir mi acaba? Durun şurada bakayım ben. Bu arada karakterim de böyle. Neyse, buralara bakıyorum ben. Of, açalım. Burada da yokmuş yani. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Buradan şurada da gezmeye devam edelim bu arada. Aa arkadaşlar şurada bir tane gördüm ben. Şurada bir tane gördüm. Senin yanında. Bir tane şurada var arkadaşlar. Ay. Ay. Arkadaşlar bak şurada falan olabilir mi? Şuralarda ama çok zannetmiyorum. Aha bakın orada var, orada var arkadaşlar. Burası 17, 18, 19, son bir tane arkadaşlar. Bir tane, son bir tane ya. Nerede o? Arkadaşlar son bir tane kaldı. Nerede? Nerede ya? Son bir tane kaldı zaten. Bitti bitti. Abi bitti. Bu ne ya? Aa nerede? Nerede ya? Nerede nerede? Arkadaşlar bulamıyorum. Açıyor kapıyı. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Arkadaşlar bulamıyorum. Nerede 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 nerede? Arkadaşlar farklı yerlere saklamışlar, bulamıyorum işte ya. Sonuçlara saklamış olmasınlar yani. Ay buldum. Arkadaşlar bitirdim bitirdim bitirdim. Buldum arkadaşlar. Ve bitti. Araç açıldı diye arkadaşlar hemen açacağım, bakacağım. Hemen bakacağım, durun bir dakika gelin. Şimdi en altlara ineceğiz. Ve bakalım gelmiş mi? Gelin gelin. Ay bu ne ya? Arkadaşlar şöyle en altlara ineceğim. İşte burada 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 arkadaşlar hadi. Bir dakika şuraya gelelim arkadaşlar. Belki burada açılır. Ay geldi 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 arkadaşlar. Arabamız geldi. Şimdi hemen üstüne bineceğim. Nasıl bineceğiz? Aa arkadaşlar bakın şuradan bir dakika. Oo arkadaşlar bir dakika, şuraya basınca ne oluyor? Oo ateşler fışkırıyor ona basınca. Çok güzel. Hızını da yapalım. Şuradan.
Evet, gidiyoruz. Şimdi şunu da attıralım bayağı bir. Ve arkadaşlar benim arabam hazır. Çok güzel oldu. Şimdi yeni gelen evimizi koyacağım arkadaşlar. Hemen yeni gelen evimizi koyalım arkadaşlar. Burası doluymuş. Yeni gelen bir evimizi kuracağım. Koyacağım. Ay. Çünkü yeni gelen ev çok güzel. Onu koymak istiyorum. Ama burada yer yok. O yüzden öbür tarafa gidelim bakalım. Çok çok hızlı gidiyoruz bu arada. Uçuyoruz. Hadi. Hemen şuraya evimizi kuralım. Hangi evi kuracağım diyerseniz bu evi kuracağım. Bu ev yeni gelen bir ev. Çok güzel gözüküyor. O yüzden ben bu evi çok sevdiğim için, yani güzel olduğu için ben bu evi seviyorum. O yüzden bunu koymak istedim. Şöyle de koyalım arkadaşlar. Aracımızı da koyduk. Vallahi çok güzel oldu. Arkadaşlar evi kilitleyelim. Kilitleyelim. Ve evimizi arkadaşlar turuncu renk yapalım mesela. Şöyle bir turuncu olabilir. Nasıl bir turuncu? Bence güzel oldu. Bence evimiz mükemmel oldu arkadaşlar. Böyle bir ev. Ama gece karanlık olsaydı daha güzel olabilirdi belki. Bu arada şimdi ben üstümü değiştirdim şurada. Şimdi arkadaşlar ben bir yeni bir üst giyinip geliyorum. Dur. Arkadaşlar şimdi hazırım. Böyle oldum. Bence çok güzel oldu. Böyle bir şapka taktım. Böyle. Size tam göstereyim. Şöyle mor saçlarım var. Burada şu detayına kadar. Durun bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, ben yanlışlıkla bir şey taktım. Arkadaşlar şu an düzelttim. Böyleyim. Ve bakın şuna. Çok tatlı. Burası tuvalet. Minik bir tuvalet. Burada böyle evimiz. Bu da çok güzel ama yani pijama partilerinde kesinlikle burada uyurum ben. Yani pijama partisinde arkadaşlarımla burada uyurum. Böyle iki yerde. Ve hemen altı inelim. Bir altımız daha var, onu da göstereyim. Bir dakika, orayı da göstereyim. Gelin. Burada burası da böyle bir odamız var. Bir tane böyle misafir odası burası. Bir tane de böyle. Burada bir tane de sobamız var. Bu sobayı açabiliyoruz. Böyle. Arkadaşlar her şeyini gösterdim. Şimdi gelin arabamıza binip ben de neydi? Artık gidelim. Bir dakika şöyle.
Ve arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum. Bir dakika. Ay, şu hemen böyle kalsın arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bizim tabii ki de arabamızı çalmışlar, gitmişler. Bu arada hamamımız da var, çok güzel. Neyse biz geri çıkartalım. Bir dakika şurada çıkartayım. Evet arkadaşlar şu an çalan kişinin arabasından çaldım. Oo arkadaşlar bakın bomba atıyorum ben. Şimdi bitirdik. Şimdi arkadaşlar yerimize gidip videoyu bitiriyoruz. Şuraya koyalım hemen arabamızdan. Ben de şuraya getireyim arabamı, şöyle yanına getireyim arkadaşlar. Bir dakika, bir şey unuttuk arkadaşlar. Şunu çıkartalım hemen. Buradan ışık vardı bir tane. Aha bunlardan. Şunu bir tanesini buraya. Bir tanesini de buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu rengini değiştireceğim. Yeşil, mavi, kırmızı olabiliyor. Beyaz mı olsa ne yapsak? Hangi renk yapalım arkadaşlar? Oraya koymayacağım. En iyisi arkadaşlar kırmızı olsun şöyle. Kırmızı yaptım. Bir dakika şunu da hemen yapalım. Ya arabayı alıp götürüyorlar arkadaşlar ya. Siz götürün götürün. Önce götürürsünüz. Şimdi görürsünüz. Arabayı çalayım da alayım da. Aldım. Şuraya hemen park edeyim. Hemen durun. Evet. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bay bay.